28. sorumuzda bağlantılı bir soru. Yine bildiklerimizi hatırlayalım. Ali babalık davasına bakmaktadır. Ali'yi yerleştirdik. Ceyda ve Gökhan icra ya da miras davasına bakmamaktadır dediğimiz zaman iptal ve boşanma arasında bunların yerini değiştirmiştik. Yani iptal davasına bakan Ceyda ise boşanma davasına bakan Gökhan'dır. Ya da bunun tam tersi, iptale bakan Gökhan'sa boşanmaya bakan ne olacak? Ceyda olacak şeklinde düşünüyorduk. Ayrıca Burcu ve Faruk da paketlemiştik. Bunlar da birbirinden ayrılmıyor. Hatta bunlar hakkında, Burcu ve Faruk hakkında ya miras olabilir iki kişi olduğu için ya da icra olabilir şeklinde yorum yapmıştık. Şimdi bakalım. Faruk'un miras davasına baktığı biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diye sormuş. Ben Faruk'un miras davasına baktığını biliyorsam Burcu'yu da hemen yanına yapıştırdım. Geriye kim kaldı pekala? Bakalım arkadaşlar. Ali'yi biz yazmıştık. Burcu'yu yazdık. Faruk'u yazdık. Ceyda ve de Gökhan'ı da yazmıştık. Geriye kim kaldı pekala? Deniz kaldı. Elif kaldı ve de Hasan kaldı. Bu üçünü de icraya yerleştirmiş olduk. Toplam 8 kişi ve de 5 farklı dava var. İcraya 3, mirasa 2, diğerlerine de 1 kişi baktığı için. Faruk'un miras davasına baktığı biliniyorsa yerleştirdik. Hangisi kesinlikle doğrudur? Burcu icra davasına bakmaktadır. Burcu'ya baktığımız zaman Burcu mirasa bakmaktadır. Bu kesinlikle yanlıştır. Ceyda boşanma davasına bakmaktadır. Ceyda boşanmayla iptal arasında gelgitler yaşamakta. Demek ki buraya da bir soru işareti koyduk. Gökhan boşanma davasına bakmaktadır. Gökhan da gelgitler yaşamaktadır boşanmayla iptal arasında. Elif ve Hasan aynı davaya bakmaktadır. Bakınız, Elif ve Hasan'ın bakabileceği sadece icra davası kaldı. Yani bunun kesinlikle doğru olduğunu söyleyebiliriz. Deniz ve Elif farklı davalara bakmaktadır. Deniz ve Elif aynı davalara bakmaktadır. Her ikisi de icraya bakıyordur. Bu da nedir? Kesinlikle yanlıştır. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir.